Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hasan Ali Temel, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralık yeşil zeytinin kırımını göstereceğim arkadaşlar. Kendi bahçemizden organik topladım geldim. Şimdi kırma işlemi yapıyorum. Yani şöyle bir takozun üzerinde şöyle bir aparatla zeytinimi kıracağım arkadaşlar. Yeşil zeytini ister bu şekilde kırarak, isterse çiziyorlar arkadaşlar. Yani biz çizmeyi pek tercih etmiyoruz. Çünkü tatlandırması çok zaman alıyor. Çok geç tatlanıyor. Bir ikincisi çekirdeğinden ayırmak çok zor oluyor arkadaşlar. Uğraştırıyor. Bu şekilde kırdığımız zaman hem tatlanması çok kolay hem de çekirdeği çok rahatla çıkabiliyor. Yani biz böyle bir şey tercih ediyoruz. Siz onu o şekilde de yiyebilirsiniz. Çok fazla vurup da zeytini ezmiyorum. Normal bir çıtlayacak şekilde derecede onu ayarlıyorum kendi gücümle.
Zeytinimizi kırmasını bitirdik. Şimdi tuzunun ayarını vereceğiz. Hep birlikte arkadaşlar. Şimdi tuzlaması kaldı bunun. Ne kadar tuz atacağım? Nasıl bir suyla karıştıracağım onu göstereceğiz. Zeytinimizi bidonlara aldıktan sonra arkadaşlar yapılacak olan işlem suyunu ayarlayacağız. Şimdi böyle bir su bardağı diri tuz. Şimdi ben bunu suda eriteceğim. Eritmeden dökmeyeceğim. Çünkü dibine çökecektir. O zaman da faydası olmayacaktır. Çok geç faydası olacak. Onun için burada şimdi leğenimizde ben bu suda eriteceğim onu. Ne kadar su dökeceğim? Şöyle bir maşrafa yaklaşık 1-1,5 litre. Kullandığım su kaynak suyu. Yani şöyle göz kararı az bir limon tuzu. Çok fazla atarsam ekşi olur. Bu da tadını bozar. Tuzumuzu burada eriteceğim. Yani %90'ı eriyecek. Biraz diri kalabilir. O da zaten pek zararı olmaz.
Şöyle bir yemek kaşığı da zeytinyağı ilavesi yapıyorum ki zeytinimizin parlak olmasına sağlayacaktır. Şöyle bir aparatla bidonumuzun üzerine şey yapıyorum. Suyu, zeytinimiz tamamen suyla buluşsun. Burada su olmadığı zaman zeytinin çürümesine sebep olacak. Onun için böyle bir parça koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu şekilde diğer bidonlarımızda böyle yapmıştık. Şimdi bunlar yemeğe hazır arkadaşlar. İlerleyen günlerde bunları ne zaman ihtiyaç duyduk o zaman tatlandıracağız. Tekrar acı suyunu süzeceğiz. Yiyeceğimiz kadarını çıkaracağız, tatlandıracağız. Bu bidonun komplesini tatlandırmayacağız. Tatlandırırsak bunun çürümesi çok çabuk çürür o zaman. Elif'in günlüğü kardeşime buradan sevgi ve selamlarımı gönderiyorum. Ona söz vermiştim bir tane zeytin kıracağımı. Şu an bu bidonlardan bir tanesi kardeşim senindir. Kardeşimize de abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Elif'in günlüğü kardeşimize. Şu an Mersin'imize geldiler. Misafir sayılırlar. Bir şey daha hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bir hafta durduktan sonra bu zeytinimizin suyu azalacaktır. Sularını kontrol etmekte fayda var. Bunların kapaklarını sıkı sıkıya kapatıyoruz. Bazen kapaklarda hava alma ihtimalleri olabilir. Bazen kapaklar çatlıyor. Bunun içerisindeki asitten kaynaklı. Onun kontrolünü yaparsanız çok iyi olur. Çünkü zeytiniz emek çekiyoruz. Zeytinlerimizin çürümesi istemeyiz tabii ki doğal olarak. Onun için hem suyunu kontrol edeceğiz hafta içerisinde, hem de kapaklarda herhangi bir çatlak patlak var mı onları kontrol edeceğiz. Yani bunları dikkate alırsanız sevinirim. Şu an biz bunları olması gereken aşamaları yaptık. Sonra kontrolleri ve sularının tekrarına kontrolünü yapacağız. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın.